Merhabalar. Enorm Teknoloji ile Mathematica derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Mathematica'nın içine gömülü hazır fonksiyonları nasıl kullanabiliriz, onu inceleyeceğiz. Öncelikle bir Mathematica not defteri başlatalım. Ekranı büyütelim. Ben sizin biraz daha rahat görebilmeniz için bunu %150'ye çıkaracağım. Matematikada inputları çok flexible şekilde verebiliyoruz. Mesela örnek göstereceğim şimdi. Mesela karekök 3 yazmak istiyorum ben. 3 üzeri 1 bölü 2 yazabilirim. Shift Enter yaptığımda karekök 3 verecektir bana. Veya Mathematica'nın içerisinde olan SQRT 3 yazabilirim. Matematikada fonksiyonlar, kendi içindeki fonksiyonlar her zaman büyük harfle başlar ve içerisindeki değişkenlerin etrafında köşeli parantez bulunur. Shift Enter yaptığımızda yine cevap bize karekök 3 olarak gelecektir. Mesela başka karekök nasıl yapabiliriz? Palet kısmından Basic Math Assistant deyip buradan karekök sembolüne tıklayıp bunun içine de 3 yazdığımızda cevap bize aynı şekilde karekök 3 olarak gelecektir. Veya ESC SQRT ESC yazdığımızda bize karekök sembolünü verecektir. 3 yazdığımızda cevap bize yine karekök 3 olarak gelecektir. Veya Shift eşittir yaptığımızda bize bir eşittir sembolü gelecek. Buraya karekök 3'ün İngilizcesini yazabiliriz. Square root of 3 yazabiliriz. Square root of 3 yazdık. Bize cevap yine karekök 3 şeklinde geldi. Gördüğünüz gibi Mathematica'da inputların giriş tarzlarını çok flexible şekilde yapabiliyoruz. Mesela bir vektör oluşturalım ya da liste oluşturalım. İkisinin de Mathematica için anlamı aynı. 4,5 vektörü olsun. Bunu bu şekilde şekilli, yani süslü parantez kullanarak da yapabiliriz. Ya da list fonksiyonunu kullanarak da L harfi büyük, baştaki L harfi ve köşeli parantez kullanıyoruz. İçine bu sefer 4,5 yazıyoruz. Bu ikisinin cevabı 4,5, 4,5, ikisinin cevabı gördüğünüz gibi aynı anlam ifade ediyor. Matematikada mesela 2 üssü 100 yazabiliriz. Bunu matematiğin içinde bulunan power fonksiyonuyla da yapabiliriz. 2 virgül 100 yazdığımızda cevap yine bu olacaktır. Veya mesela power X virgül 5 dediğimde x üzeri 5'i verecek bize. Aynı şekilde x üzeri 5 de yazabiliriz. Aynı anlam ifade etmekte. Mesela e üssü 2. E'nin karesini, e sayısının karesini bulmak istiyorum. E kare yazabilirim ya da exp büyük E harfi xp köşeli parantez 2 yazdığımda da bana aynı cevabı verecektir. Mesela e üssü 3.1. E üssü 3.1 cevabı 22.198 olarak bize geri çevirdi. Mesela e üssü pi olsun. ESC P ESC yaptığımda bana pi'yi verecektir. Bunun cevabına baktığımda e üssü pi geldi. Fakat ben bunun diyelim sayısal değerini istiyorum. O zaman n x ESC P ESC dediğimde bana bunun sayısal değerini döndürecektir. Mesela ln doğal logaritma fonksiyonu kullanalım. Log 3.2 yazıyorum. Log yazdığımız anda tabanı Mathematica e sayısı olarak algılayacak. 10 değil de e sayısı olarak algılayacak. Cevabı bize 1.16 olarak çevirdi. Fakat biz diyelim 10 tabanında yazmak istiyoruz. O zaman log 10 yazıyoruz. İçine sayıyı koyuyoruz. Mesela log 10'un log 10 tabanındaki karşılığı 1. Bu şekilde yazabiliriz. Veya farklı bir taban kullanmak istiyoruz diyelim. 3.3 tabanında ya da 3 sayısının 2 tabanındaki karşılığı nedir logaritması? Bize bu şekilde cevabı döndürüyor. N diyelim. Yukarıdaki out'un sayısal sonucunu ver diyelim. Bize sayısal sonucu bu şekilde verebiliyor. Yüzde işareti burada son çıkıştaki değeri al ve onu nümerik değerini bize ver anlamını ifade ediyor. Yüzdenin içerisinde out 19'daki değer bulunuyor. Şimdi bir karmaşık bir ifade yazalım. Mesela x küp artı 3 x kare artı 3 çarpı x üzeri 4 eksi 4 x kare eksi 1. Böyle bir değer var. Biz bunu k harfinin içerisine değer olarak bu ifadeyi atadık. Şimdi diyelim biz bunu dağıtmak istiyoruz. Böyle bütün elemanları dağıtıp toplamasını istiyoruz. Onu expand komutuyla yapıyoruz. İçerisine k yazdığımızda bütün elemanları dağıtıp topladı ve bize bu şekilde ifadenin dağıtılmış halini verdi. Bunu da isteyebiliriz. Biz böyle parçalara ayrılmış halini de isteyebiliriz. Mesela elimizde X kare artı 4x artı 4 gibi bir ifade olsun. Biz bunun parçalara ayrılmış halini istiyoruz. Factor dedikten sonra içerisine bir önceki satırdaki çıkıştaki ifadeyi koy dediğimizde, yüzde işaretine bastığımızda bize bu ifadenin 2x'in aslında karesi olduğunu ifade ettiğini görüyoruz. Şimdi elimizde diyelim şöyle bir ifade var. X artı 1 artı x 1 bölü x eksi 1 olsun. Şöyle bir ifade var. Biz bu ifadenin toplu halini istiyoruz. Onu şu şekilde yapabiliriz. Simplify yazıyoruz. S büyük köşeli parantez. En son çıkıştaki ifadeyi al, bunun içine koy dediğimizde bize bunun paydalarını eşitleyip bu şekilde cevabı çevirmiş oluyor. Mathematica'nın içindeki mesela trigonometrik fonksiyonlara bakalım. Sin fonksiyonu S büyük köşeli parantez içerisinde pi yazalım. ESC P ESC sinüs pi 0 olarak bize cevabı gelecek. Mesela sinüs içerisine şey yazalım. Radyan değil de derece şeklinde yazalım. 30 degree dediğimizde bunu derece olarak algılayacak ve bize cevabı sinüs 30 olarak 1 bölü 2 olarak çevirecek. Mesela simplify'in farklı bir kullanımına bakalım. Sin x kare artı sin cos x kare. Sin kare artı cos karenin cevabının herhangi bir input için, yani herhangi bir değer için cevabının 1 olduğunu biliyoruz ama şu an bize Mathematica bunu bir ifade olarak çevirdi. Simplify fonksiyonu kullanalım. En son değeri al, içine koy diyelim. Bize cevabı gördüğünüz gibi bunun input'un ne olursa olsun değişmeyeceğini anlayıp cevabı bize 1 olarak çevirdi. Mesela ters trigonometrik fonksiyonlara bakalım. Arcsin mesela, sinüsün tersine bakalım. 1 bölü 2 değeri için hangi açı bu ifadeyi sağlıyor dediğimizde cevap bize pi bölü 6 yani 30 derece olarak gelecek. Başka nasıl fonksiyonlar var? Mesela mutlak değer fonksiyonu. Çok kullanılan bir fonksiyon. Eksi 5 dediğimizde bize bunun cevabını 5 olarak verecek. Neredeyse bütün matematiksel, yani genel kullanılan bütün matematiksel fonksiyonlar matematiğin içine gömülü olarak var. Eğer buradan help kısmından Wolfram Documentation kısmına gelirseniz buraya mesela absolute value yazalım.
Burada onunla alakalı bütün fonksiyonlar var. Ve bizim kullandığımız değeri de burada görebiliyoruz. Aynı zamanda bizim için örnekler de var. Bir sürü örnek var. Çok fazla örnek var. Burada değişik değişik kullanımları, her türlü kullanımını kendiniz gerektiği şekilde bakabilirsiniz. Yani size ne gerekiyorsa buradan onların değerlerine bakabilirsiniz. Örneklerden. Mesela bir elimize bir vektör olsun. 2, 3, 4 vektörü. Şu an x sayısının içerisinde bu vektör atalı. Ben bu vektörün mesela şiddetini merak ediyorum. Norm x dediğimde bana her birini karelerini alıp karekök içine alacak o ifadeyi kök 29 olarak buldu. Ben diyelim bu vektörün normalize edilmesini istiyorum. Normalize diyoruz. İçerisine x'i koyuyoruz. Her bir ifadeyi bu değere böldü. Diyelim ben bunların bu 2 bölü kök 29 değil de sayısal ifadesini istiyorum. Yüzde dediğimde bunların her birinin sayısal ifadesine de ulaşabiliyoruz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.